Böyle hani sürekli sorularla karşılaşıyorum. Hoşuma giden sorular var. Böyle çok uçuk sorular var. Hiç cevap veremeyeceğim sorular var. Zaten cevap verebileceklerime cevap veriyorum. Cevap veremeyeceklerime cevap vermiyorum. Ama hoşuma gidiyor yani, mutlu ediyor beni orada sorular sorulması, internetten sorular sorulması. Değerli hissettiriyor. Bunun için teşekkür ederim. Hani teveccüh edip yazmış olanlara teşekkür ederim. Bir hanım efendi diyor ki yani kocam diyor işte çok kendini beğenmiş, ukala. Bana işte eski diğer kadınlarla yaşadıklarını anlatıyor. Bana işte yurt dışına çıktığı zamanlarda yaptıkları şeyleri anlatılıyor. Kocam narsist mi, ne yapmam gerekiyor? Şimdi ülkemizde bir şey karıştırılıyor. Yani bu narsistlik mi? Ya bu nedir? Bu çirkince bir şeydir. Bunlar narsizm değildir. Yani narsizm bir kişilik bozukluğudur. Narsizm bir tedavi edilir, düzelir yani. Ama karaktersizlik bu tedavi edilebilir bir şey değil. Yani bu anlatılan öyküde karaktersizlikten bahsediyorsunuz. Yani karşıdaki kişinin artık egolarının tavan yaptığını ve kimseyi umursamadığını, pervasız bir tavırla herkese böyle ukalalık, küstahlık yaptığını. Narsist olsa ne olur yani? Etrafındaki herkesin hayatını berbat edecek bir adamdan bahsediyorsunuz bana. Hani buna ne cevap vereyim, ne yapayım, ne yap bilmiyorum ki. Yani ya hani şimdi dinleyen 10 kişiden 15 kişiden fazlaysa bunun bir sorumluluğu var. Hani bir kişiye bile bir laf anlatırken bir sorumluluk sahibi olmak zorunda. Ne yapacaksın bu durumda? Yani karşıdaki kişi artık yok saymış seni. Karşıdaki kişi etrafındaki herkese ukala davranıyor. Ama bu narsizm kişilik bozukluğu olarak sıfatlandırılmaz. Bu daha çok hani şerefsizlik, karaktersizlik falan diye tanımlanır, sınıflandırılır. Bizim ülkemizde bir şey var. Ben daha yeni bir psikologken bir adam geldi. Ve dedi ki bende dedi sapkın cinsel durumlar var dedi. Yani hani söylesem hicap durumu da duyuyorum yani açıkçası. Normalde öyle seksüel şeylerden çok utanan biri değilim. Lan, hani dam dam söylerim ama yani izleyen insanlar var olduğu için hani çok marjinal bir şeyden bahsetti. Ve beni öfkelendirdi yani. Hani normalde bir psikoloğun kendi duygularını işin içine katması ahlaki, etik değildir. Yani terapi süresince kendi düşünceleri, duyguları çok işin içine girdiği zaman terapi bozulur. Ama bende öfke uyandırmıştı. Genç bir psikologken, mesleğimin ilk yıllarındayken. Hala gencim de gerçi. <laughs> İnsan belli bir yaştan sonra böyle komplekse mi giriyor acaba? <laughs> Yani hani 35'ten sonra ya falan mı oluyor? Yani hani yaşlanıyoruz. Hayır ben yaşlanmıyorum falan triplerine mi giriyor? Çok komik gelir öyle. Kendi yaşlılığını hani saklamaya çalışan veya işte duyduğu zaman rahatsız olan.
Neyse. Bana öyle bir meyilden, seksüel meyilden, cinsel arzudan bahsetti ki böyle önümde bir tane vazo vardı. Herifin böyle beynine akıtasım geldi. Öyle nefret duygusu oluşturan bir sapkınlıktan bahsetmişti. Tecrübesiz bir psikologken. O yüzden hani gence vurguladım. Psikiyatristi aradım. Dedim ki bak hocam burada böyle böyle bir vaka var. Hani ilaç tedavisi gerekiyor. Ne olacak? Ve ben hani şey yaptım, biraz da sinirlendim içten içe. Belli etmiyorum ama içten içe bir kızdım yani hani durumları. Hoca dedi ki o hasta dedi, ona kızamazsın dedi. Yani orada bir hasta varken sen ona duygusal olarak hani belki belli etmiyorsun ama sözlerinde o enerjiyi ona veriyorsun. Hani duruşunla, bakışınla o enerjiyi ona veriyorsun. O hasta dedi. Şimdi bunu fark edince ben hemen kendimi düzelttim. Evet, hani olaya kendi duygularımı katmadan bakmam gerektiğini fark ettim. Ama sonrasında hani olayların biraz daha farkına vardıkça o tecrübe, pratik tecrübe çok önemlidir. İnsanlar okullarda bir şeyler öğrenmez, pratik hayatta bir şeyler öğrenir. Okul sadece bir temel verir ve pratik hayat o temelin üzerine oturtulur. Bir şeyi fark etmiştim aslında. Aslında vicdanını rahatlatmak için de psikoloğa gelmiş olabilirdi. Psikoloğa aslında bak psikoloğa gittim ve düzeltemedim. Dolayısıyla bu durum benim doğalım. Bunu değiştirmeye çalışmayalım diye vicdani bir sorun vicdanını rahatlatmak için de gelmiş olabilirdi. Ya da gerçekten bu dertten muzdarip olaraktan bu işten kurtulmak için de gelmiş olabilirdi. O yüzden hani biz sorunları yargıladığımız zaman gerçekleri göremeyiz. Biz sorunları eleştirdiğimiz zaman, sorunları çözümsüz olduğundan şikayet ettiğimiz durumlarda bir çözüm sağlayamayız. Ve içimizdeki ruh dünyamızdaki o olayların iz düşümlerine baktığımızda bir şeyi çok iyi bilebiliyor olmamız gerekiyor. Hani bu insanlarla diyalog kurunca hani derler ya, ben insan sarrafı oldum. Hani insan vardır böyle, bizim bir tane kuru yemişçi abi var, insan sarrafı olduğunu falan söyler. Ve zaten memleketin hepsi psikolog. Ben senden daha iyi psikoloğum falan der. Yani hani hakikaten öyledir de benden çok insan bilgisi vardır. Benden çok insana dair tecrübesi vardır. Ama işte belli bir yerde anlıyorsun. Yani karşındaki insanın vicdan rahatlatmaya mı geldiğini yoksa gerçekten çözüm aradığını mı anlıyorsun. Yani bir tanesi böyle arıyor, bir garip bir ses tonuyla diyor ki hocam diyor 20 yıldır evliyiz diyor, 3 tane çocuğumuz var diyor, 20 yılın sonunda kocamın eşcinsel olduğunu anladım diyor. <laughs> Ne yapayım diyor. Dedim dördüncüyü bulun, okey oynayın. Ne yapacaksınız yani? Hani böyle bir durumda ne yapılabilir ki? Yani 20 yılda hiç mi fark etmedin abicim sen bu durumu yani? 20 yılda hiç mi bu durumda kocanın fantazilerini fark etmedin yani?
Böyle dedikleri zaman da hocam işte siz insan psikolojisini anlamıyorsunuz, bizi anlamıyorsunuz, ne ruhumuzu okşamıyorsunuz. Bir tanesi şey diyor, hocam diyor siz hiç ruhumu okşamıyorsunuz diyor. Dedim sen bir cerraha gittiğin zaman açık yaranı, o kesilmiş elini öpe koklaya mı cerrah diker, yoksa böyle bağırta bağırta o iğneyi batırır mı? Yani insanın duygularıyla çalışırken aslında tehlikelidir bu. İnsanlar bilinçaltlarında sırlarını verdiği insanlardan kıl kapma, alınganlık yapma durumları çok nettir. Vardır, insanda böyle bir tabiat vardır. O yüzden hani itidalli olmak gerekiyor. Aklı başında davranmak gerekiyor. Hani insanın vicdanını rahatlatmak için çözüm araması hiçbir zaman çözüm vermez. İnsanın işte son denemelerimi de yapayım, ondan sonra yapacağımı yaparım deyip böyle karşı tarafa şartlı koşullanmalara falan girmesi çok sağlıklı sonuçlar vermeyebilir. O yüzden hani en nihayetinde şunu çok net anlamak gerekiyor. İçimizde bir sorun varsa ve bu sorunu gerçekten çözmek istiyorsak bütün dünya buna engel olsa da bu sorunu çözersiniz. Yani bunu hiç kimse engelleyemez ama içinizdeki sorunu çözmek istemiyorsanız, ya içinde bulunduğunuz durumdan kurtulmak istemiyorsanız sadece bahane bulursunuz. Sadece bahanelerinizi kuvvetlendirirsiniz. Yani bir kalp cerrahına gittiğiniz zaman kalbinizde 4 tane damar tıkandığı zaman kendi kendinize bunu halledebiliyor musunuz? Halledemezsiniz. Psikolojinizde bir yer tıkandığı zaman da bunu kendi kendinize halledemezsiniz. Ve bunu halletmek için psikolojide irade gösterebiliyor olmanız gerekiyor. Yani ben bu işten kurtulacağım, ben bu işin çaresine bakacağım diyebiliyor, bu iradeyi gösterebiliyor olmanız gerekiyor. O yüzden hani çok fazla derinlere gitmeden, çok fazla karmaşalar, girdaplar içerisinde boğulmadan kendimizi bulmamız gerekiyor, kendimizi sevmemiz gerekiyor. Bütün konuşmaların sonu bu. Hani tek çare Yıldız Tilbe der gibi, tek çare kendinizi sevmek. Kendinizi sevdiğiniz zaman problemlerin çözüldüğünü ve hayatın güzelleştiğini fark edeceksiniz.